Herkese yeniden merhaba. Benim için çok farklı bir video olacak. Çünkü biliyorsunuz hep tablet üzerinden anlatıyorum. Ama okulumdaki öğrencilere de böyle kısaca bir konu anlatmak istediğim zaman hep bu şekilde yazarak anlatıyorum. Ve onlar da bundan çok mutlu oluyor. Belki sizin de hoşunuza gider diye düşündüm açıkçası. Ve önümüzdeki kısacık bu 2-3 haftalık ÖSYM sınavına olan süreç içerisinde ben önemli gördüğüm konuları çok uzatmayacak şekilde kısaca anlatmayı tercih ettim. Bugün kalbin yapısı ve çalışmasını anlatacağım size. Siz yorumlarda istediğiniz ve eğer tabii ki bu videoyu beğenirseniz onu da söyleyin. İstediğiniz konular varsa onu mutlaka yazın. Dikkat edeceğim. Çünkü belirli bir sırayla ilerlemiyorum. Ve şimdi artık başlayalım. Konumuz kalbin yapısı ve çalışması. Bu arada ayrıyetten eğer isterseniz burada kullandığım bu yazıları da fotoğraf olarak internet sitesine yükleyebilirim. Oradan bir şekilde faydalanabilirsiniz. Şimdi kalbin yapısı ve çalışması şu şekilde. İnsanların kalbi iki tane kulakçık ve iki tane karıncıktan oluşur. Kulakçıkların diğer adı atrium, karıncıkların diğer adı ise ventrikül. Ama ben Latincelerin doğrudan sorulacağını düşünmüyorum açıkçası. Ve insanın kalbinin yapısına baktığımız zaman, yani daha odacıklara girmeden önce kalp yapısına baktığımızda 3 tane bölgeden oluştuğunu görüyoruz. Şu şekilde 3 bölge olarak çizelim. En dıştaki bölge perikard, ortadaki bölge miyokard, en içteki bölge ise endokard. Perikard dediğimiz bölge en dışta olan bölgedir. Burası bağ dokudan oluşmuştur ve çift katlı bir bölge. Bu çift katlı bölgenin arasında da bir sıvı bulunuyor ve bu sıvının görevi de kalbin daha rahat çalışmasını sağlamak. Geldik orta bölgeye, miyokard. Burası ortada bulunacak ve bu bölge aslında bildiğimiz kalp kası dediğimiz bir bölge. Miyokard tabakasında koroner damar adını verdiğimiz damarlar bulunuyor. Bu koroner damarlar kalbin beslemesini sağlıyor. Yani kalp kulakçık ve karıncıklar içinde bulunan kanı kesinlikle kullanmaz. Koroner damarlar içerisinde bulunan kanı kullanır ve bu koroner damarların herhangi bir nedenle tıkanmasıyla da kalp krizi ortaya çıkar. Çünkü bunlar kalbi beslediği için tıkandığı anda burada bulunan kas bu kanı alamayacak, besin ve oksijen sıkıntısı çekecek ve yeterince iyi bir şekilde kasılıp gevşeyemediği için bu kalp krizine yol açacaktır.
Ayrıyeten buradaki miyokardın kalınlığı da kulakçık ve karıncıklarda farklılık gösterir. Birazdan daha iyi anlatacağım ama yine de söylemiş olayım. Sol karıncık en kalın miyokarda sahip olan bölge. Geldik en içte bulunan endokard tabakasına. Endokard dediğimiz epitel hücrelerden oluşur ve yapısında kan damarı bulunmaz. Yani burası miyokard tarafından beslenilen bir bölge olmuş oldu. Şimdi gelelim kalbin doğrudan odacık şeklinde olan yapısına. Kalbin odacık şeklinde olan iç yapısına baktığımız zaman iki tane kulakçık ve iki tane karıncıktan oluştuğunu görüyoruz. Şimdi şu şekilde bir çizmeye çalışayım. Şimdi buradaki şu bölge kalbimizin sağ kulakçığı, şu bölge kalbimizin sağ karıncığı, şu bölge kalbimizin sol kulakçığı, şu bölgede kalbimizin sol karıncığı. Şimdi ters çizdiğimi düşünenler tabii ki olabilir. Çünkü şöyle baktığınızda bu taraf sağ, bu taraf sol. Ama bunu karşıdan bakarak değil, sanki kağıdı kendinize döndürmüşsünüz gibi düşünmelisiniz. Dolayısıyla o zaman ters olmuş olacak. Kalbimize giriş yapan bir damar var. Bu damar kalbimizin sağ kulakçığına giriş yapan bir damar. Damar giriş yapmadan hemen önce iki parçadan oluşur. Yukarıdan gelen kısmına üst ana toplar damar adını veririz ve bu damar kirli kan taşır. Alttan gelen kısmına alt ana toplar damar adını veririz. Burası da kirli kan taşır. Bu iki damar ana toplar damar adı altında ya da genelleyip üst ve alt ana toplar damar adında birleşerek tabii ki kirli kan taşıyarak kalbin sağ kulakçığına giriş yapar. Bu bölgede asla bir kapakçık bulunmaz. Ve tabii ki de kirli kan buraya girdiğine göre sağ kulakçıkta kirli kanı taşımış olur. Daha sonra bu kirli kan sağ karıncığa geçer ve geçiş yapması sırasında burada kapakçıklara ihtiyacımız var. Burada 3 tane kapısı bulunan bir kapakçık var. Bu kapakçığın adına triküspit ya da Türkçesiyle üçlü kapakçık adını veriyoruz. Buradaki kapak sağ kulakçıktaki kanın sağ karıncığa geçmesini sağladı. Yani sağ karıncıkta da kirli kan oldu. Ardından sağ karıncıkta burada bulunan kanı akciğere pompalayacak. O da şu şekilde olacak. Burada bulunan damarın adı akciğer atar damarı. Tabii ki ne taşıyacak? Kirli kan. Ve bu damarın hemen giriş yerinde bir kapakçık bulunuyor. Bu kapakçığın adı da yarım ay kapakçığı.
Ardından bunun içinde bulunan kan akciğer atar damarıyla burada duran akciğere gönderilecek. Ve kan burada temizlendikten sonra kalbin sol kulakçığına giriş yapacak. Yani şu damarın adı da akciğer toplar damarı. Artık kan temizlendiği için bu damar temiz kan taşıyacak ve gene bunun girişinde hiçbir şekilde bir kapakçık bulunmayacak. Ve temiz kan sol kulakçığa girmiş oldu. Ardından sol kulakçıkta bulunan kan da sol karıncığa geçecek ve sol karıncığa geçiş yapacağı bu iki bölge arasında da bir kapakçık var. Buradaki kapakçık ise iki parçadan oluşuyor. Ve buna da şu şekilde getireyim. Buna da biküspit, mitral ya da Türkçesiyle ikili kapakçık adını verdik. Ardından bu sol karıncıkta da artık temiz kan olmuş oldu. Ve sol karıncık da içinde bulunan temiz kanı artık bütün vücuda pompalamalı. Onu da şurada bulunan aort adını verdiğimiz en büyük atar damarımıza verecek ve vücuda gönderecek. Bu damar ile sol karıncık arasında gene bir kapakçık var. Bu kapakçık bir önceki yerde olduğu gibi gene yarım ay kapakçığı adını alır. Bu durumda kalbimizin sağ tarafı tamamen kirli, sol tarafı ise tamamen temiz kandan oluşmuş durumda. Yani insan kalbinde kirli ve temiz kan asla birbiriyle karşılaşmıyor. Dolayısıyla da biz soğukkanlı değil sıcakkanlı canlılar olmuş oluyoruz. Şimdi bu sayfa 1 olsun. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi kalbin nasıl çalışır kısmına bakacak olursak, yani kalp çalışması. Kalbimiz çalışırken 3 aşamada çalışır. Birinci aşama kulakçık kasılması ve karıncık gevşemesi. İkinci aşama kulakçık gevşemesi ve karıncık kasılması. Üçüncü ve son iki aşama ise hem kulakçık hem karıncık kasılması. Şimdi şuradaki şekil üzerinde anlatacağım. Kulakçıklar kasılacak dedik. Şu iki noktanın kasıldığını düşünüyoruz. Burayı sıktırıyoruz. Kulakçıklar aynı anda kasılır, karıncıklar aynı anda. Yani önce bu taraf sonra bu taraf yok. Kulakçıklar senkronize çalışıyor, karıncıklar da kendi içinde senkronize çalışıyorlar. Şu iki kulakçık aynı anda kasıldığında hayal edin. Kastırma olduğu anda içeride bulunan kan Hemen karıncıklara doğru geçecek. Yani kulakçık kasıldığında kanı alabilmek için karıncık gevşemek zorunda kalacak. Bu durumda kulakçık kasılması dediğimiz olay kanın karıncıklara dolmasına yol açar. Ve bu olayın olduğunu varsayalım. Kan kulakçıklardan karıncıklara geçti. Bunun olması için şurada bulunan şu kapakçıkları açmamız gerekir. O zaman bu sırada ne olacak? Triküspit ve biküspit kapakçıklar açılacak. Burada bulunan triküspit ve biküspit kapakçıklar ile şuradaki yarım ay kapakçıkları zıt çalışır. Yani şu ikisi beraber, bu ikisi beraber çalışıyor. Bunlar açıkken bunlar kapalı, bunlar açıkken bunlar kapalı. Dolayısıyla tri ve biküspiti açtığımıza göre o zaman yarım ayları kapamalıyız. Çünkü kan buraya geçsin istiyoruz ve burada bulunan kanda eğer bunları açarsak hemen bu tarafa geri kaçar. Geri kaçmasın diye buradaki kapakçıklar kapanacak. Dolayısıyla triküspit ve biküspiti açtık ama yarım ay kapakçıkları kapandı. Şimdi ikinci aşamadayız. Kulakçık gevşeyecek, karıncık kasılacak. Bu kez aşağıyı sıktırdım. Sıkınca istiyorum ki içeride bulunan kan şu damarlara geçsin. Buralara geri dönmesin. Bu kez burayı kastırdığımda kan atar damarlara dolacak ve geri kaçmasın, kulakçıklara geri gitmesin diye bu kez bunları kapatacağım, bunları açacağım. Yani kulakçık gevşeyip karıncık kasıldığında ise kan atar damarlara geçecek ve bu şekilde yaparken atar damara gidebilsin diye yarım ay kapakçıkları açılacak. Triküspit ile biküspit kapakçıkları ise kapanacak. Tabii ki bu sırada kulakçıklar gevşeyeceği için buradaki damarlardan kulakçıklara yeni kan gelecek. Yani kulakçıklara da kan dolacak. Son aşama ise hem kulakçık hem karıncık kasılması değil, pardon, gevşemesi. Ben onu nasıl yanlış yazdım? Hem kulakçık hem karıncık gevşemesi. İkisinin aynı anda kasıldığı bir an kesinlikle yok. İkisi aynı anda gevşeyecektir. Kasılma kesinlikle olmaz. Bu önemli. Daha önce üniversite sınavında sordular. İkisi aynı anda kasılır ya da ikisi aynı anda gevşer gibi ifadeler vardı. Aynı anda kasılmazlar ama aynı anda gevşerler. Burası aslında dinlenme aşamasıdır kalbin. Biz hep deriz ki kalp hayatı boyunca dinlenmeden çalışır deriz. Ama aslında kendi içindeki çalışmasında bir dinlenme söz konusu ve o dinlenme de burası. İkisinin aynı anda gevşemesi sonrasında her şey tekrardan başa dönüyor ve tekrardan aynı olaylar tekrarlanıyor. Zaten bu olay bir tane kalp atışı şeklinde sonuçlanmış oluyor.
Bu videoda size anlatacağım son şey ise çalışması sırasındaki sıralama. Şimdi buraya baktığımız zaman kalbin sağ kulakçığının şu arka bölgesinde sinoatrial düğüm dediğimiz bir bölge var. Burası kalbin çalışmasını sağlayan, kalpteki uyarıyı başlatan bir bölge. Dolayısıyla kalp çalışması sırasında ilk olarak sinoatrial düğüm uyarıyı algılayacak. Sinoatrial düğümün uyarı algılaması kulakçık kasılmasına yol açacak. Ardından kulakçık kasılmasıyla sağ karıncığın hemen başlangıç bölgesinde bulunan bir düğüm daha var. Orası da atrioventriküler düğüm. Orası uyarıyı algılayacak. Uyarıyı algılamasıyla beraber buradan his demetleri adını verdiğimiz yapılar çıkacak. His demetleri dallanarak bütün şuradaki miyokard tabakası içerisinde ilerleyecekler. Dallanmış bir sürü küçük küçük lifler gibi hayal edin bunları. Ve biz bu liflere Purkinje lifi adını vereceğiz. Ve bunlar da uyarıyı algıladığında artık karıncıklar da kasılacak. Yani sinoatrial düğümden sonra atrioventriküler düğüm bunu algıladı. Ve bu ardından his demetlerine geçti. Şöyle yazayım. His demetlerine geçti. His demetleri uyarıyı Purkinje liflerine verdi. Ardından da bunların hep beraber olması da bu kez karıncık kasılmasıyla sonlandı. Ve bu şekilde kalp çalışması tamamlanmış oldu. Bu sıralama önemli. Bunu bilmelisiniz. Şunları belki bilirsiniz ama AV mi önce SA mı önce gibi düşünebilirsiniz. Önce SA sonra AV'dir. Şöyle aklınıza tutun. Önce selamun aleyküm dersin, sonra aleyküm selam. O yüzden önce bu, sonra bu. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bir de son olarak miyokardın kalınlığına gelecek olursak, miyokard kanı buradaki, yani şu karıncıktaki miyokard kanı aorta gönderir. Dolayısıyla bir aorta göndermek vardır, bir de akciğer atar damarına. Aort daha güçlü, daha büyük bir damar. Dolayısıyla da bütün vücuda kan taşıyacağı için sol karıncığın miyokardının sağ karıncıktan daha kalın olması ve daha güçlü olması gerekiyor. O yüzden en kalın miyokard sol karıncıkta, daha ince olan miyokard ise sağ karıncıkta, kulakçık miyokardları ise karıncıklara göre oldukça ince olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım bu anlatım şeklimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen bunu yorumda belirtmeyi unutmayın. Bu şekilde video çekmek benim için de ilk oldu. Bazı hatalarım oldu, affedin. Bir sonraki videoda eğer beğendiyseniz hangi konuyu istiyorsanız, benim de aklımda birkaç konu var ama istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ben de sizin istekleriniz doğrultusunda en azından şu kısacık sınav dönemine az kalmış boyutta o sırada sizin istediğiniz videoları çekebilirim. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.